Göreceğiz.
Sayın Çıray, bütün bu hamleleri siz bir erken seçimin habercisi olarak mı görüyorsunuz? Ankara kulisleri halen Kasım'da gerçekleşmesi ihtimali yüksek olan bir baskın seçim senaryosundan bahsediyor. Bu kulis bilgileriyle çalkalanıyor. Siz böyle bir ihtimal görüyor musunuz? Birinci sorum bu. İkincisi, böyle bir baskın seçimle karşı karşıya kalındığında geçenlerde yine başka bir yayında Sayın Saygı Öztürk dile getirdi. CHP ve İYİ Parti'nin Deva ve Gelecek Partileri için vekil transferi listelerinin dahi isim isim hazır olduğunu öne sürdü. Böyle bir çalışma var mı Ankara'da? Ankara şu anda seçim mi konuşuyor?
Şimdi önce seçimin erken seçimin olup olamayacağını anlamak için hep birlikte bir anayasaya bakalım. Bir yine hafızalarımızı tazeleyelim. Bütün problemimiz hafızalarımızın çok çabuk her şeyi unutması. 2007 senesine geri dönelim. 2007 senesinde bir referandum yapıldı, hatırlıyor musunuz?
Evet.
Bu referandumda iki önemli madde vardı. Bu referandum maddelerini de Türkiye'nin önüne Adalet ve Kalkınma Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi getirdi. Yani o değişiklik referandumunu Türkiye'nin önüne biz getirmedik. O maddelerden birisi Cumhurbaşkanı'nı halkın doğrudan seçmesiydi. Diğeri de bir kişinin ikiden fazla Cumhurbaşkanı seçilemeyeceğine dair maddeydi. Madde 101 anayasa. Kim getirmiş? Adalet ve Kalkınma Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi getirmiş. Ne getirmiş? Bir şahsın ikiden fazla Cumhurbaşkanı seçilemeyeceğini getirmiş. Sonra 16 Nisan Anayasası referandumu olmuş. Peki bu 16 Nisan Anayasası referandumunda bu madde tadil ya da tebdil edilmiş mi? Yani ortadan kaldırılmış ya da değiştirilmiş mi? Hayır. 101. madde aynen olduğu yerde kalmış. Halkın oyuna sunulmamış. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı bir erken seçim yapmak isterse yine mevcut şimdiki bu ucube anayasaya göre iki şekilde erken seçim olabilir. Bunlardan birincisi, Sayın Cumhurbaşkanı doğrudan doğruya meclisi fesheder ve Türkiye hem başkanlık seçimi, Cumhurbaşkanlığı seçimi hem de parlamento seçimi için 90 gün içinde seçime gider. Ancak Sayın Cumhurbaşkanı iki defa üst üste seçildiği için bir daha aday olamaz. Anayasa madde 101. Adalet ve Kalkınma Partisi ile MHP'nin getirdiği anayasa madde 101 böyle diyor. İkinci erken seçim ihtimali parlamentonun karar almasıyla olabilir. O nasıl olacak? 360 oy gerekiyor bir erken seçimin olabilmesi için. 360 bu oyu ne Cumhur İttifakı'nda var ne de Millet İttifakı'nda var. Yani parlamentodan erken seçim çıkabilmesi için partilerden birinin erken seçim partileri isteyen partilerin yanına gitmesi lazım. İttifakını bozması lazım.
Bu da imkansız. Üçüncü ihtimal zamanında seçim 2023. Ama 2023'te de seçim olursa Sayın Erdoğan yine aday olamaz. İki defa üst üste seçildiği için. O nedenle bu bir tahmin, bu bir yorum, benim şahsi yorumum. O nedenle Sayın Meral Akşener'e iltifatta bulundular. Esasen bizim yerli ve milli olmak için kimsenin onayına ihtiyacımız yok. Hiç de olmadı hayatımız boyunca. Buna rağmen iltifatta bulundular. Bence parlamentodan Sayın Erdoğan'ın tekrar seçilme hakkını muhafaza ederek bir erken seçim kararı çıkarabilir miyiz diye bakıyor olabilirler. Ama bütün bunları ben şu anda olabilir görmüyorum. Çünkü bütün anketlerde Cumhur İttifakı'nın oyları yerlerde sürünüyor. Neden? %25 işsizlik. Türk İş'in fakirlik rakamı 7 bin liraya çıkmış. Asgari ücret geçinilebilir değil. Ve Covid